Türk Halk Müziği sanatçısı Engin Nurşani'den kötü haber geldi. 37 yaşındaki türkücü tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Bir süredir gırtlak kanseriyle mücadele eden sanatçı evli ve bir çocuk babasıydı. Ünlü ozan Aşık Ali Nurşani'nin oğlu olan Engin Nurşani, hastalığa yakalandığı 2019 yılına kadar toplam 8 albüm çıkardı. Engin Nurşani'nin hastalanmasının ardından babasıyla yaşadığı büyük tartışmaysa sevenlerini oldukça üzmüştü. Engin Nurşani, babasının hastalığını kullanarak sevenlerinden para istediğini, onları dolandırdığını açıklamıştı.
Değerli canlarım, gövdemin tek tüyü, bir tek oğlum maalesef gırtlak kanserine yakalandı. Sizin, herkesin, beni tüm sevenlerin desteğine ihtiyacım var. Neyim varsa verdim.
Aşık Ali Nurşani'nin bu açıklamasından sonra Sağlık Bakanlığı da dahil birçok ünlü isim devreye girmiş, yardımda bulunmuştu. Ancak Engin Nurşani babasının timsah gözyaşları döktüğünü, kendisini bir kez bile ziyaret etmediğini, hastalığı kullanarak insanları dolandırdığını söylemişti. İşte o açıklama. Tedaviyi görebilmem için baba olarak hiçbir şey yapmamıştır. Hepinizi, bütün sevenlerimi sahte gözyaşlarıyla kandırmıştır. Beni kanser hastalığı yıkamaz diye düşünürken babamın yaptığı bu ayıpla sevenlerimin 5 lirasına göz diktiği için yıkıldım. Yardım kampanyası yok dememe rağmen benim hastalığımı kullanıp fırsatı çevirdi. Hem benim sağlığımı hem sevenlerimin sevgisini dolandırdı. Engin Nurşani'nin vefat haberi sosyal medya hesabından duyuruldu. Başsağlığı mesajında Nurşani'nin babasının adının hiç anılmaması dikkat çekti. Bu durum Engin Nurşani'nin babasıyla küs olarak vefat ettiği yorumlarına sebep oldu. İşte o mesaj. Engin Nurşani'yi canımızı bu sabah 7'de kaybettik. Eşinin, annesinin ve tüm sevenlerinin başı sağ olsun. Yattığın yer nur, mekanın cennet olsun. Biz de bu Video Kaçmaz ailesi olarak Engin Nurşani'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.